Çözüm rehberimden hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Xbox'ta oluşan böyle mahsur kalmışsın gibisin hatasını çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Xbox'ta böyle bir hata alıyorsunuz. Ee, yapacağınız işlem sol alt taraftan aramaya uygulamalar ve özellikler yazmak arkadaşlar. Yani eski program ekle kaldır. Buna giriyorsunuz. Denetim masasından da girebilirsiniz. Hemen aramaya Xbox yazalım. Yazdık ve Xbox burada çıktı arkadaşlar. Buna bir kere basıyoruz ve burada bakın gelişmiş seçenekler kısmı çıkıyor. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Ve Xbox bize çıktı gördüğünüz gibi özellikleri vesaire. Aşağıya iniyorsunuz ve burada bakın sıfırla kısım var. Öncelikle onarmayı deneyin arkadaşlar. Onarma işe yaramazsa sıfırlamayı deneyin. Sıfırla işe yarayacaktır. Korkmayın. Oyunlarınız gitmeyecek. Sadece uygulamanızı sıfırlayacak arkadaşlar. Bu şekilde sorunuzu çözeceksiniz. Sorularınız olursa yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın.